Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir derse hoş geldiniz. Bu videoda birlikte kimyanın temel kanunları başlığı altında kütle korunumu, sabit oranlar, katlı oranlar ve son olarak da sabit hacim oranlar yasalarını birlikte işleyip bunların tanımlarını yapacağız. Bize neler ifade ettikleri hakkında konuşacağız. Şimdi bizim ta TYT'ye başlarken ne dedik? Kimya ile simyayı birbirinden ayıran fark, en önemli fark etken neydi? Kimyanın ölçmeye dayalı olmasıydı. Doğru mu? Kimyada hesaplama vardı. Kafadan sallama, sıkma yoktu. Şimdi bu kafadan sıkmıyoruz dedik ya, belli başlı mantığa dayanıyor dedik ya. Şimdi biz bu mantıkların nasıl ortaya konduğunu ifade edilişinden bahsedeceğiz. İlk bahsedeceğimiz konu kütle korunumu kanunu, kütle korunumu yasası da denir. Bu kütle korunumu dediğimiz şey olay Antonio Lavoisier tarafından 1789'da keşfedilmiş. Antonio Lavoisier bu yanma olayının havanın oksijeni ile birleşmesinin bir sonucu olduğunu gösteriyor. Daha sonra bu reaksiyonda baştaki kütle ile sondaki kütlenin birbirine eşit olduğunu fark ediyor. Şöyle ki kütle korunumu dediğim olay kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren maddelerin kütleleri toplamı oluşan ürünlerin kütleleri toplamına eşittir. Yani baştaki kütle ile sondaki kütle birbirine eşittir. Yani ne demek istiyorum? Madde yoktan var olmaz, var olan madde de yok olmaz. Şöyle ki aşağıda A, B, C, D diye gösterdiğim şeyi açacak olursak. Şimdi bir reaksiyon olsun. A ile B reaksiyona girip C ve D'yi oluştursun. A'dan M1 gram kadar alalım. Yani reaksiyona girsin. B'den M2 gram, C'den M3 gram oluşsun. D'den de M4 gram oluşsun. Bu kütle korunumu yasası, kütle korunumu kanunu bana diyor ki M1 artı M2 eşittir M3 artı M4. Yani baştaki kütle ile sondaki kütle birbirine eşittir. Şimdi hızlıca bir örnek üzerinde bunu pekiştirecek olursak. Yukarıda bir reaksiyon vermiş. Bu organik kimya konusunu konuşurken ayt kısımdaki arkadaşlar için önemli bir reaksiyon aslında. Alkin sentezlerinden bir tanesi. Kalsiyum hidrürü suya attığımız zaman asetilenle kalsiyum hidroksit elde ediyormuşuz. Tamam mı? Yani asetilen dediğim şey C2H2. Buna göre tepkimeye giren kalsiyum hidrür bileşiği kaç gramdır? Ama bununla birlikte bana ne bilgilerini vermiş? Şu bilgileri vermiş. Yukarı tepkimede bir miktar kalsiyum hidrürle Yani kalsiyum hidrürle 7.2 gram H2O tepkimeye sokulduğunda 5.2 gram C2H2 14.8 gram da kalsiyum hidroksit oluşmuş. Yani bundan ne kadardı? 7.2 gramdı. C2H2'den 5.2 gramdı. Kalsiyum hidroksitten 14.8 gramdı. Biz ne dedik? Biz ne dedik abi biraz önce? Sondaki kütle ile baştaki kütle, yani bunun kütlesine de M1 diyecek olursak ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Peki buradan ne gelmesi gerekiyor? 12.8 gram gelmesi gerekiyor. Kafadan yaptım ama tam emin değilim. Nasıl ki 7.2 gram artı M1 eşittir 5.2 gram artı 14.8 gram. Burası kaç yaptı? 20 gram yaptı. Peki burası da ne olacak? 12.8 gram eşit olacakmış. Doğru yapmışım. Yani kısacası anlatmak istediğim şey, bir kimyasal reaksiyonda kütle korunumu vardır, geçerlidir. Baştaki kütle ile sondaki kütle birbirine eşittir. Şimdi aslında şurada bunu vurgulayayım. Şöyle vurgulayayım. Eğer reaksiyon sonucunda gaz çıkışı olursa ne demek istiyorum? Şöyle bir örnek vereyim çünkü bu karşınıza çıkacak, illaki bir yerde karşınıza çıkacak. Bir reaksiyon vereceğim şimdi size. Şöyle ki bir reaksiyon. Kalsiyum karbonat yüksek sıcaklıkta bozunuyor. Kalsiyum oksitte bu katı, bu da katı. Burada da karbondioksit gaz oluşuyor, tamam mı? Bak önemli bir detay bu. Şimdi bu reaksiyonu veriyor. Burada kütle korunumu var mıdır yok mudur diyor. Bir de şunu söylüyor ama. Bu reaksiyon ağzı açık bir kapta gerçekleşiyor diyor. Tamam mı? Daha sonra burada kütle korunumu var mı yok mu bunu soruyor sana. Şimdi burada da bu alt indisler, yani katı, gaz, sıvı, bunlar önemli. Gazlar hakkında biz ne biliyoruz? Uçucu olduğunu biliyoruz değil mi? Ağzı açıksa ne olacak? O gaz oradan havaya salınacak. Peki o zaman bu reaksiyonda kütle korunumunu ispatlayabilir miyim? İspatlayamam. Çünkü niye? Ağzı açık bir kap. Okey. Burada kütle korunumu meydana gelmeyecek. Sonra şey deme yani. Hocam işte kütle korunumu var dedi ama bu soruda kütle korunumu yok diyor. Nasıl bir şey? Bunun sebebi bu. Ama nerede diyorum? Ağzı açık bir kap derse ve ürünlerden birisi gaz ise. Tamam mı? Bunu lütfen unutmayalım. Son olarak cümlelerimi toparlayacak olursam kimyasal tepkimelerde atom sayısı, kütle, atom türü, çekirdek yapısı, toplam proton, nötron ve elektron sayısı ve elektriksel yük daima korunur. Elektriksel yük hakkında zaten elektrolizde konuşacağız. Veya denkleştirmelerde, redoks tepkimelerinde konuşacağız. Peki kimyasal tepkimelerde neler değişebilir? Basınç değişebilir, toplam basınç, toplam hacim değişebilir. Reaksiyon sonucunda ısı çıkıyorsa veya reaksiyon ısı alıyorsa ortam sıcaklığı değişebilir. Toplam molekül sayısı değişebilir, mol değişebilir. Bak, atom sayısı ile molekül sayısı dediğim şey farklı şey. Tamam mı? Bunu da kafadan karıştırmayalım. Bunu da anlatayım. Kafanızda şöyle karışmasın. Çok da kurcalamak istemiyorum. Şimdi 6 tane atom var, tamam mı? Şimdi bunlar ikişerli bir araya gelerekten ne olur? 3 tane molekül olur. Peki bunlar üçerli bir araya gelerek ne olur? 2 tane molekül oluşmuş olur bak. Ama burada değişmeyen tek şey ne? Değişmeyen tek şey 6 tane atom vardı. Yine her birinde 6 tane atom var. Ama birinde 3 bileşik oluşmuş, birinde 2 bileşik oluşmuş. Birinde 3 molekül oluşmuş, birinde ise 2 molekül oluşmuş, tamam mı? Bunu lütfen karıştırmayalım. Bu da önemli bir detay. Diyerekten kütle korunum yasasını bitirip sabit oranlar kanununa geçiyoruz. Sabit oranlar kanunu dediğimiz şey de aslında hemen hemen her testte, denemede, şurada burada karşınıza gelen öğrencilerin de bana çok fazla sorduğu soru tiplerinden bir tanesi. Bu konuyla dair farklı farklı karşısına çıkması muhtemel soru tiplerini de inceleyeceğiz. Öncelikle sabit oranlar kanunun ne olduğunu bir ifade edelim. Sabit oranlar kanunu 1799 yılında Joseph Proust tarafından ortaya konuyor. Genel kültür olarak bilmenizde fayda var, tamam mı? Kim söylüyormuş bunu? Joseph amcamız söylüyormuş. Joseph Proust. Bu Joseph Proust diyor ki bir bileşiği oluşturan elementlerin kütleleri ve atom sayıları arasında sabit bir oran vardır. Bu ne demek istiyor biliyor musun? Şurayı da sileyim. Burada bir anlatayım bu olayı. Olay şu. Şimdi H2O dediğimiz şeyin 18 gram olduğunu biliyoruz, tamam mı? 1 molün. Mol kavramda inceleyeceğiz. Şu an hiç kurcalamayın. 1 mol H2O 18 gram. Şöyle bir şey biliyorum. Şimdi M hidrojen, yani hidrojenin kütlesiyle oksijenin kütlesinin birbirine oranı. Şöyle ki bu H2O'da 2 gram hidrojen vardır. Geriye kalan ne oldu? Oksijen. 16 gram da oksijen vardır. Yani bir su molekülünde hidrojenle oksijen arasındaki oran 1/8'miş. Bu bütün su molekülleri için geçerlidir. Atıyorum 18 gram su değil de 20 gram su da alsam hidrojenle oksijen arasında 1/8 oran var. 1 gram su da alsam hidrojenle oksijen arasında 1/8 oran vardır. Bu madde miktarına bağlı olmaksızın sabit bir şeydir, tamam mı? Sabit oranlar kanunundan çıkarmamız gereken sonuç bu. O bileşiği oluşturan elementler arasında her zaman sabit bir oran vardır. Kütleleri ve atom sayıları arasında. Şimdi bunu şurada güzel bir şekilde grafik üzerinde anlatmaya çalışacağım. Olay şuymuş. Neymiş? 7 gram demirle 4 gram, yazmayı unutmuşum, kükürt yani S birleşirse 11 gram demir 2 sülfür oluşuyormuş, tamam mı? Bak isimlendirmeyi de burada hatırladık. Burada niye demir 2 sülfür dedim? Çünkü şöyle ki kükürtün eksi 2 olduğunu biliyorum. Burada demir o zaman da artı 2. Ne oldu? Demir 2 sülfür dedim. Çünkü niye? Demir çok değişkenliydi. Artı 3 değerlerini de alabiliyordu. Bak ufak bir tekrar yaptık. Devam edelim. Şimdi bunları birbirine oranlayacak olursak demirle kükürdün oranı nedir? 7 gram demir kullanmışım. 4 gram da Kükürt sülfür kullanmışım. Yani 7 bölü 4 oran var. Doğru mu? Peki şimdi demir miktarının toplam kütle oranı ne olacak? 7 gram demir ne oluşturmuş? 11 gram demir sülfür oluşmuş. Peki 4 gram sülfüre karşılık ne oluşmuş? 11 gram demir sülfür meydana gelmiş arkadaşlar. Bunu bu şekilde oranlayabiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken tek olay şu. Ne ile neyi birbirine oranlıyor? Tamam mı? Buna dikkat et. Bak burada demirle sülfürü, burada demirle kütleyi yani bileşiği, burada da kükürtün kütlesiyle bileşiğin kütlesini birbirine oranlamış. Bize sabit oranlar yasası aslında ne diyor biliyor musun? Bunu grafikte gösterecek olursak şu grafik birebir bunu tanımlıyor. Bak, elementlerin kütlece birleşme oranıymış Y ekseni. X ekseni de demir 2 sülfürün kütlesiymiş. Bak, demir 2 sülfürün kütlesi 11 gram da olsa, 22 gram da olsa veya 33 gram da olsa, kaç gram olursa olsun bu bileşikteki demirle kükürt arasındaki oran her zaman neymiş? 7 bölü 4'müş. Şimdi 7 gram demire karşılık 4 gram kükürt birleşiyorsa peki tam ne olmuş? 2 katına çıkmış bak, çarpı 2. 14 gram demir kullanmışım. O zaman kükürtün miktarı kaçına çıkması lazım? 10 da çarpı 2'ye çıkması lazım. Yani 14 gram 14 gram demire karşılık bu sefer ne olacak? 8 gram kükürt kullanmış hocam, tamam mı? Veya son şeyimizde, son grafiğimizde şu. Burada da aslında çok bir muhabbet yok. Belki bu şekilde ifade edilir, karşınıza çıkar diyerekten koydum. 11 gram demir sülfürün kütlesi buymuş. Bak x eksenini okuyalım. Demir 2 sülfürün kütlesi demiş. 11 gram demiş. 11 grama karşılık ne varmış? 4 gram kükürt içeriyormuş. Ne içeriyormuş 11 gram? 7 gram da demir içeriyormuş. Bu da grafiği okumakla alakalı bir soru, bir örnek tarzından bir şeydi. Olayı anladınız değil mi? Derdimi de anladınız. Şimdi farklı farklı soru tipleriyle konuyu pekiştireceğiz. Soru 1. X2Y3 bileşiğinde kütlece birleşme oranı yani mx bölü my 2 bölü 3'müş. Buna göre 8 gram X kullanarak en fazla kaç gram X2Y3 bileşiği elde edilir? Bak hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Ben mx my oranını kaç biliyorum? 2 bölü 3 olduğunu biliyorum. Peki bana şimdi ne diyor? 8 gram X'e karşılık kaç gram Y olur diyor. Doğru mu? Biraz önce bak burada ifade ettim. Burada dediğim şu.
Bak neydi? 2 katına çıkmıştı. O zaman kükürt miktarı da 2 katına çıktı. Peki burada X miktarı kaç katına çıkmış? 2'den 8'e yani 4 katına. O zaman Y'nin miktardan olması lazım, 4 katına çıkması lazım. Yani kaç gram Y kullanmam gerekiyor? Burayı temizleyelim. Buraya ne demem gerekiyor abi? 3 çarpı 4'ten 12 gram Y olması gerekiyor. Peki 8 gram X, 12 gram da Y varsa toplam ne oldu? 20 gram X2 Y3 bileşiği ne olmuş oldu arkadaşlar? Günün sonunda elimizde var olan şey oldu. Toplam bu kadar oluşmuş oldu. Şimdi başka bir soru. XY2 bileşiğinde kütlece birleşme oranı MXMY neymiş? 4 bölü 5'miş. Buna göre 72 gram XY2 elde etmek için kaç gram X ve Y tepkimeye sokulmalıdır demiş. Bak bu da yine aynı. Bak bunları çözüm şeklime oldukça önem ve dikkat verin. Çünkü sizin de karşınıza böyle sorular çıkacak. Benim gibi çözerseniz evvelallah hata yapmazsınız. Bak 4 bölü 5 oranı varmış. Şimdi 4 ile 5 birleşerek kaç gram XY2 oluşuyor? 9 gram XY2 oluşuyor. Doğru mu? Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Şimdi ben kaç gram X kaç gram Y olduğunu bilmiyorum. Ama ikisinin toplamının kaç olduğunu biliyorum. 72 gram XY2 oluştuğunu biliyorum. Peki toplam kütle kaç katına çıkmış? Çarpı 8 var değil mi? 9'dan 72'ye 8. O zaman ne olacak? Bunun içerdiği X'te Y'nin oranı da yine 4 bölü 5 olacağı için ne yapacağız? Bunu da çarpı 8 yapacağız. Bunu da çarpı 8 yapacağız. Sonuç olarak ne bulacağız? Burayı temizlersek 4 çarpı 8'den 32, 5 çarpı 8'den 40. Yani 32 gram Y, 32 gram X, 40 gram da Y kullanarak 72 gram XY2 bileşiği elde edilebiliyormuş, tamam mı? Bu da yine bu sabit oranlar kanunuyla alakalı karşımıza çıkacak soru tiplerinden bir tanesi. Şimdi diğer soru modelimiz artan madde problemi. Bak bunda da hiçbir şey yok. Burada da şöyle farklı bir şey var. Bir kavram söyleyeceğim. O kavramı kulağınız duymuş olsun. Şöyle ki XY2 için sabit oran neymiş? 2 bölü 9'muş. Buna göre 8 gram X 27 gram da Y alınarak en fazla kaç gram XY2 elde edilir? Şimdi aldığım maddelerin oranı yani şöyle ki 8 bölü 27 ne? 2 bölü 9'a eşit değil, değil mi? O zaman ne var? Burada şu var. Bir şeyler artacak. Bir şeyler değişecek. Ama ne kadar değişecek ona bakmamız gerekiyor, tamam mı? Şöyle ki bakacağız. Daha sonra ilerleyen günlerde daha pratik çözüm yöntemlerini öğreteceğim ama başlangıçta böyle öğrenmekte fayda var.
Biz ne dedik? Oranımız 2 bölü 9 dedik. Peki 8 gram X'e karşılık, 8 gram X'e karşılık kaç gram Y'ye ihtiyacım vardı? Hocam biraz önce söyledin. Ne dedin? 2 ile 8 4 katına çıktıysa 9 ile 4 ile çarpıp Y'nin 4 katına çıkması lazım. Yani 36 gram Y olması gerekiyordu elimde dedin. 36 gram Y var mı? Yok. Kaç gram Y var? 27 gram Y var. Peki o zaman ne yapacağım? Diğer türlü bakacağım olaya. 2 bölü 9 oran varmış. Eğer 27 gram Y'nin tamamı kullanılırsa en fazla dediği için bir tane bileşenin tamamen bitmesi şart. Burada ne söz konusu? 9'a 27 3 katına. Peki hocam burada ne olacak? 2'yi de 3 ile çarpacağım. 3 katına çıkacak. Yani 6 gram X kullanacağım. Var mı elimde? Var. Kaç gram vardı? 8 gram. Kaçını kullandım? 6 gram. Kaç gram arttı? 2 gram X artmış oldu. Anladık mı? Burada da yine bu şekilde bakacağız. Peki burada ne diyoruz? Burada şunu diyoruz. Bak. Burada şu kavramlar karşımıza çıkıyor. Sınırlayıcı madde. Sınırlayıcı madde yani limiti koyan madde. Burada limiti koyan madde kim oldu? Y oldu değil mi? Tamamen harcandı. Bak burada buna karşılık mesela 2'ye 8'e karşılık 36 elimde yoktu. Yani Y elimde sınırlı miktarda. Tamam. Ama X'ten ne oldu? Elimde 2 gram arttığı için elimde daha var demek oldu. Tamam mı? Peki size bir soru. Kalan X'in de tamamen reaksiyona girmesi için, yani kalan X'ten de XY2 oluşturmak için kaç gram daha Y koymam gerekiyor? Hepiniz cevabı verdiniz bence. Oranımız neydi? 2 bölü 9'du değil mi? MX bölü MY oranı. Elimdeki X oranı kaç X kaldı? 2 gram. Peki buna karşılık ne koymam lazım? 9 gram da Y koyarsam X'in tamamı kullanılmış olur ve 11 gram XY2 meydana gelmiş olur. Bu da yine karşısına çıkabilecek soru tipleri. Olayda hiçbir şey yok. Yazar çevirip çevirip duruyor. Başka hiçbir muhabbet yok, tamam mı? Bir soru modelim de şu. İkisinden de aynı kütlede alıp nereden ne kadar artar, ne kadar ihtiyaç olur tarzında sorular. Şimdi neymiş yine? Birleşme oranımız 3 bölü 4'müş. Ne için? X2Y bileşiği için. Ne yapmış? Eşit kütlede almış. Eşit kütlede X ve Y elementleri alınıp en fazla 56 gram X2Y bileşiği elde edildiğine göre hangi elementten kaç gram artar? Bak. Ben ne biliyorum? Yazayım bildiklerimi. MX ile MY 3 bölü 4 oranında, tamam mı? Peki 3 ile 4 birleşip kaç gram X2Y oluşturuyor? 7 gram X2Y oluşuyor, doğru mu? Peki bende ne oluşmuş? 56 gram oluşmuş.
Ben şöyle bir daha çiziyorum. 56 gram X2'ye bak. Benim gibi çiz soruyu çözerken. Şimdi ne olmuş? Bileşen kütlesi çarpı 8 katına çıkmış, doğru mu? O zaman ne olacak? X de Y de 8 katına çıkması lazım. 3 çarpı 8'den 24. 4 çarpı 8'den 32. Toplam 56'yı sağlıyor mu? Sağlıyor. Doğru yaptım mı? Yaptım. Karşısına da yine ne olduğunu yazalım. MX, MY. Şimdi ne oldu burada? Eğer 32'şer gram alırsam, 32 gram X, 32 gram Y alırsam ne olacak? Y'nin tamamı kullanıldı. X'in ise 8 gramı, 8 gram X ne olmuş oldu? Artmış oldu. Tamam mı? Bu eşit kütlede alındığı zaman da soruları bu şekilde çözebiliriz. Ya anladınız değil mi espriyi? Hiçbir şey yok. Sadece bu oranları karşısına güzelce çizeceksin. Bunlar ne kadar artmış, ne kadar artmamış, kaç katına çıkmış, çıkmamış, elimde ne kadar var, ne kadar yok. Bunları doğru bir şekilde tespit ettikten sonra sorulara dair hiçbir problem yaşamayız. Şimdi laf uzatmadan diğer kanunlarımızı da konuşup daha kısa kısa konuşacağız bunları. Soru çözümünde daha detaylı inceleyeceğiz. Konuyu bitireceğiz.